Herkese merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte ton balığından çok lezzetli bir burger köftesi yapacağız. İsterseniz daha ufak ufak köfteler halinde yaparak normal köfte olarak da yiyebilirsiniz ama burger köftesi olarak da çok güzel oldu. İlk olarak bir avuç maydanozumu ince ince doğruyorum. 2 diş sarımsağı doğruyorum ince ince, ağza gelmeyecek şekilde. Ve sarımsağı, maydanozu, ton balığını, galeta unu, baharatları ve yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Ve üzerlerine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı atıyorum. Ve yoğrulacak bir kıvama gelene kadar biraz daha galeta unu ekliyorum ki hani daha bir arada kalan bütün bir köfte hamuru olsun diye. Ben bir kutu ton balığını 2 köfteye böldüm. Ama köfteler bayağı büyük oluyor, yani bir öğünlük köfte oluyor. Bu şekilde burger köftelerimiz hazır. Şimdi tavanın altını açtım. Zeytinyağımı ekledim. Biraz ısındıktan sonra köfteleri de ekliyorum. Her iki yüzü de kızarana kadar pişiriyorum çevire çevire. Görüntüsü bu şekilde olacak. Köftelerimi hazırladıktan sonra şimdi burgerin içine koyacağım diğer malzemeleri hazırlıyorum. Domateslerimi ve turşuları dilimliyorum. Çiğ olarak halka soğan kullanacağım ben. Onu da dilimliyorum. Ve ufak bir kasede sos hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı mayonez, bir tatlı kaşığı hardal ve bir tatlı kaşığı ketçap koydum. Burger ekmeği nasıl yapılır videomuzda kanalımızda var bu arada, bu ekmeği yaptığım video. Onu da izleyebilirsiniz isterseniz. Ve tabana sosumu sürdüm. Üstüne soğan halkaları, onun üstüne köfte, domates ve turşularımı ekleyip kapattım. Ve burgerimiz hazır. Umarız videoyu beğenmişsinizdir ve denersiniz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.